İddiada Kazananlar Kulübü'ne hoş geldiniz. Sevgili dostlar, programımızda 16 Eylül Pazartesi, yani bugün inşallah pazartesi günü videomuzu açmışsınızdır. Ve 17 Eylül Salı günü oynanacak karşılaşmaları değerlendireceğiz. Artık Şampiyonlar Ligi grup aşamaları, lig aşaması başladı hatta diyebiliriz. Özge karşımda, önce bir merhaba diyelim, hoş geldin diyelim.
Hoş bulduk abicim.
Keyifler?
Gayet iyiyiz abi. Heyecanlıyız. Yine bir Şampiyonlar Ligi videosundayız.
Yepyeni bir formatıyla hem de diyelim dostlar. Güzel maçlar olacak. Salı, çarşamba, perşembe bu maçların hepsini videolar çekeceğiz bu arada, söylemiş olalım. Ama WhatsApp grubumuza da davet edelim sizleri. Ona geleceğiz, sonra geleceğiz. Güzel gitmeye çalışıyoruz orada da. Bu hafta çok büyük beklentimiz var. Ama şimdi konumuz o değil. Konumuz öncelikle beğeniler dostlar. Güzel bir video performansı geçirmişiz. 11 tane maça değinmişim mesela. Galatasaray maçında 4.5 altında 1 dediğim için yatmışım. Beşiktaş maçında yatmışız mesela. Maç sonucu 2 demiştik ama malumunuz 10 kişiye Beşiktaş atamadı ama çok güzel bir maç izlettiler bizlere. Bir de Chelsea mücadelesinde 9.5 üstü korner vermiştim. Oradan gelmedi ama video performansımıza baktığımız zaman dop dolu bir performans görüyorum karşımda. Onun karşılığı diyelim, birazcık da beğeniler gelsin. Algoritmalar bizlerden istiyor. Biz de sizlerden istiyoruz. Yaparsanız iyi olur, yapmazsanız da canınız sağ olsun. Vardır bir bildiğiniz diyeceğiz ve programlarımıza devam edeceğiz. Skor maçımızı da soralım. Real Madrid Stuttgart mücadelesinin skorunu sizlere soruyoruz dostlar. Bilen 5 dostumuzu Katıl VIP Telegram grubumuzda tam bir ay boyunca misafir edeceğiz. Yorumlara skor tercihlerinizi yazmayı unutmayın diyelim. Özge, bir şey atlamadıysam dalalım mı?
Dalalım abicim.
Hızlıca Bama'da gümede şöyle pazartesiden Antalyaspor, Adana Demirspor demek istiyoruz dostlar. Adana Demirspor'un hali malum. Bu sene düşme ihtimalleri olduğunu da söylemiştik. Ama ara transferde yeni bir şeyler olursa bakmak lazım tabii ki. Adana Demir gerçekten zor günler geçiriyor. Antalyaspor'da şöyle bir detay var. Yenilseler dahi her maçta 2 gol bulabilen bir tek Göztepe maçı 0-0 bitmişti. Ama Başakşehir'e de Beşiktaş'a da yenilmesine rağmen 2 gol atabilen bir Antalyaspor görmüştük. Hücum performansını aslında beğeniyoruz ama savunmada çok büyük sıkıntılar yaşadıklarında yediği gollerden zaten hepiniz anlayabiliyorsunuz. Ben ev 1.5 üstü diyorum dostlar. Ev 1.5 üstünün oranı 1.58. Antalyaspor'un burada 3-1 kazanacağını düşünüyorum ben. Bakalım Özge ne düşünüyormuş. Skorumuzu da verdik, tahminimizi de verdik maça.
Abi ben ilk yarı Antalya'nın daha çok kornerine gittim. 1.61 oranımız var.
Güzel.
Bilmiyorum ne dersin. Ha, beğendin mi?
Olabilir.
Tamam.
Bence gayet güzel.
Bir tık tedirginim ama ilk yarıya daha baskılı başlayacağını düşünüyorum ev sahibinin.
Yani aslında aynı taraftayız baktığımız zaman. Böyle goller yönünden de mesela aynı şeyi düşünüyor musun? Ev 1.5'ları falan.
İlk onu düşündüm abi ama bilmiyorum şimdi Antalya'yı son zamanlarda açıkçası çok takip ettiğim bir takım değil. Benim analiz bahsim tamamen.
Tamam.
O yüzden çok takip etmediğim için iki golüne girmek istemedim ama ilk onu düşündüm.
Ama bunu söylemen güzel oldu hiç olmazsa, yani analiz bahislerimizi de burada kullanabildiğimizi aslında dostlarımıza söylüyoruz.
Evet.
Ben çok fazla tercih etmiyorum mesela Özgeciğim. Gerçekten mesela bugün özellikle yarından da La Liga maçlarını seçtik ki Özge'nin tahminlerini duyabilirsiniz diye. Ama benim böyle uzaktan biraz daha tercihim olacak. Birazcık daha dediğin gibi aslında istatistikiye varıyor.
Ama daha ziyade dediğim gibi bu tercihlere çok fazla yönelmiyoruz. İzlediğimiz takımlardan izlediğimiz performanslar üstüne sizlere bahis vermeye çalışıyoruz diyelim. Ve geçelim Lazio Hellas Verona mücadelesine. Burada da Lazio'ya da Hellas Verona'ya da güvenmiyorum ben açıkçası dostlar. Beklentim en güzeli böyle Lazio'nun en azından ilk yarıda gole atana kadar ya da atabilecek mi bilmiyoruz. Bir hücum hattını daha fazla kalabalık tutacağı, Hellas Verona üstünde de baskı kuracağını gördüğüm için ilk yarı en çok korner Lazio. Oranımız gayet tatlı, baktık şöyle 1.56 oranı var. Bence denemeye değerdir. Özge sendeyiz.
Olan Verona'nın büyük takımlara gol atamadığını görüyoruz. Napoli ile Juventus'la golsüz maçlar bitirdi.
Birazcık da garip bir fikstürden çıktı yani çok zor. Düşünsene böyle bir fikstüre girdiğini. Hani mesela Gaziantep'in girdiğini düşünsene, Galatasaray'la Trabzon'la falan oynuyorsun üstte Beşiktaş'la.
Peş peşe, evet.
Zordu yani. Tam takımın bize vereceğini sezemiyorsun öyle olunca da.
Ben 2-3 gole gittim abi. Lazio takip ettiğim bir takım, güvendiğim bir seçenek. Bakalım hayırlısı.
Aslında alacaktım biliyor musun Özge? Düşünmedim değil ama ben bu kadar da kaçış olmasını istedim.
Öyle mi?
Pazartesi günü en nihayetinde ekstra risklidir dostlar. Pazartesi ve cuma günü bahislerimizi, kuponlarımızı düşük tutmak her zaman faydalıdır. En azından yıllardır biz WhatsApp grubumuzda böyle yapıyoruz. Her güne günün ana kuponu diyoruz ama pazartesi ve cumalara sadece günün kuponudur ve dikkatli olmalısınızdır diyoruz. Hazır bahsetmişken WhatsApp grubumuzdan dostlar çok güzel kazanımlar sağlıyoruz. Hafta sonu garip bir hafta sonuydu. Herkes farkındadır. Milli araya bunu yorabilirsin. Değişik maçlar oldu, penaltılar kaçtı vesaire, her şeyi yorabilirsin aslında. Ama zor bir hafta sonuydu bizler için. Kazandınız mı dersen daha ziyade şöyle oldu. Abi tapi çıktık bu hafta sonu. Özellikle pazar akşamı performansıyla bayağı bir kurtardık. Inter maçına hiç bulaşmadık. Öyle bir yırttık hiç olmazsa. Beşiktaş'ın sıradaki golünden kazandık. Ama hafta sonu sizleri tatmin etti mi derseniz çok da fazla tatmin etmediğini söylemek lazım. Korner tercihlerinde bir hayli iyiydik. Kafadan zaten cumartesi günü 8 tane korner analizi verdik. 7 tanesi geldi. Korner kuponumuz geldi. Bundesliga kuponumuz geldi. Yani gelenler var. Her zaman var zaten grubumuzda. Yıkılmıyoruz. Luxury grubumuz mesela 3000 misli dün Fenerbahçe galibiyetini oynadık. Gündüz bir kupon daha yaptık. O da geldi, bir 800 lira da oradan koyduk. Bereket versin. Bir şeyler kazanılıyor illaki ama hani hafta sonları bizler 20 binler 30 binler artılara alıştığımız için bu hafta sonu öyle bir hafta sonu olmadı en azından. Dürüst olmak lazım. Çünkü bizi orada da ailemiz izliyor en nihayetinde bu videoyu. Gelip de karşılarına geçip vay hafta sonu nasıl kazandık şeklinde dolandırıcılıklara hiçbir zaman girmedik, girmeyeceğiz de. Peki WhatsApp'ta neler yapacaksınız? Bu hafta çok önemli dostlar. Şampiyonlar Ligi'ne özel kuponlar, riskli kuponlar, birden ikiler dahi vereceğim mesela. Geçen sene bilenler bilirler, öyle 96 binleri falan almıştık 4 liralarla 2 liralarla. İnşallah bu seneyi de öyle geçiririz diyeceğiz. Rolling sistemi devam ediyor. Martingale zaten hafta sonunda sadece yine hani videoda da bahsediyoruz. Özge bir kartını koyabilir miyiz tam burada o videonun da?
Tabii koyalım abi.
O videodan da zaten Martingale nedir diye, rolling nedir diye öğrenebilirsiniz dostlar. Martingale sistemini 2 tur attırdık zaten. İşte bahsetmiştim ya 40, 80, 160, 320'ye kadar çıkarttık.
320'de de Eyüpspor maçından paramızı aldık çıktık. Gruptaki dostlarımıza bereketli olsun diyelim. Non-stop devam edecek. Önümüzdeki hafta Türkiye Basketbol Ligi'dir. Zaten ondan bir sonraki haftalarda NBA'miz Ekim'de başlıyor. Teniste çok fazla hareket edemiyoruz. Davis Cup'ta garip şeyler oluyor çünkü çok fazla girmemeye çalışıyoruz. Voleybol var mı Özge? Onu da neticelendirelim.
Şu an yok abi.
Şu an yok, onu da açık açık söyleyelim. Voleybol beklentisi olanlar en azından bir 15 gün gelmeyebilirler diyelim dostlar. Futbolun sadece golü değil, korneriydi, kartıydı vesairesiydi, her şeyine girebiliyoruz. Her zaman söylediğimiz gibi her masada varız diyoruz dostlar. Masaya böyle her şeyi dağıtıyoruz. İsteyen istediğini seçebiliyor. Kasa yönetimi dediğimiz çok önemli bir kısım var. Kasanızdan hangi bahse, hangi kupona yüzde kaç atacaksınız? Bunların hepsini biz söylüyoruz. Sizler sadece kasanız 20 binse, 100 binse ona göre yüzdelik dilimlere uyarak kasanızı katlamak değil, arttırma peşine düşüyorsunuz açıkçası. Hani kasayı katlayayım 100 bini 300 bin 500 bin yapayım falan filan, onlar yalan. 100 bini 130 bin yaptın mı 30 bini çek. Hadi bir daha 150 bin yaptın mı 50 bini çek. Bizim sistemimiz daha ziyade bu iddiada aslında böyle oynanmalıdır. Bu daha ziyade hani birazcık kumar değil spor yatırımcılığına o anlamda dönmektedir. Bir de WhatsApp'ın güzelliği, katılanlar isterlerse beni arayabiliyorlar, isterlerse yazabiliyorlar bana diyelim. Devam edelim mi Özge?
Tabii ki abicim.
İspanya'dan gelelim. La Liga'dan benim tercihim aslında hiç yok bu maça. İsmini de sen söyle. Şöyle bir genel analizini duyalım.
Vallecano Osasuna maçı abi.
Hadi bakalım.
Son 2 haftadır Osasuna'nın gol atamazına ve bir önceki haftada sıra golüne girmiştik.
Evet.
Gerçekten evinde farklı, deplasmanda farklı oynayan bir takım.
Evet.
Vallecano biraz üzücü, çok fazla atak yapan ama sonuçlandıramayan bir takım. Ama bu maçta KG'ye gittim çünkü Osasuna'nın oturmamış bir defans hattı var ve Vallecano'nun evinde gol atacağını düşünüyorum. KG'de bu arada 3'te 3 yaptık. 2 oranlarla ilerliyoruz. Bir iki oranımızı da videoda şimdi veriyorum.
Hadi inşallah.
Bir önceki ilk yarıdan WhatsApp grubumuzda gelmişti. Bu Espanyol 1 geldi.
Espanyol maçı mıydı o? Neydi o? Ha.
Ondan önce Sociedad maçımız geldi. Ondan bir öncekini hatırlamıyorum. 3 haftadır veriyorum çünkü.
Güzel, ne güzel.
Ama ilk yarıları KG'lerimiz 2 orandan geliyor. İlginç bir şekilde bir sonraki maçımızda söyleyeceğim mesela enteresan bir oran yani. Benim ligimde oranlar bayağı yüksek ama tutturuyoruz.
Aman nazar değmesin diyelim.
Evet.
O zaman geçelim 17 Eylül'e hemen. Zaten 17 Eylül'de de bir tane La Liga maçımız vardı değil mi?
Evet abi.
Hadi video kuponu senden gelsin. Çok da riskli olacak anladığım kadarıyla ama ilk maçımız La Liga'dan olsun. Bir tane daha verelim.
Tamam, güvendiğim de bir seçenek.
Tamam, devam ediyoruz o zaman. Galatasaray Gaziantep diyelim dostlar. Gaziantep Futbol Kulübü'nü aslında izliyoruz. Yine o savunma hattını kalabalık tutuyorlar. Zor gol attıklarını görebiliyoruz dostlar. Beklentimi sorarsanız burada Galatasaray'ın yine net bir galibiyetini bekliyorum. 3-0 galibiyetini bekliyorum. Ama gollerin daha çok ikinci yarıda gelebileceğini, Galatasaray'ın birazcık o kapalı savunmayı zor açacağını da düşündüğüm için ikinci yarıyı Galatasaray kazanır. 1.42 bunun oranı var. İlaveten de bir seçenek gördüm orada. Gözüme battı. Bu maçta beklentim odur. Çünkü Galatasaray Gaziantep ceza sahasına çok fazla gireceği için de penaltı alabileceğini düşünüyorum. Penaltı olur oranı 2.31. Alternatif tercihlerde de bunu değerlendirebilirsiniz. Özge, sen ne aldın bir Galatasaraylı olarak? Son haftaki maçı da beğendin mi? Onu da sormuş olayım.
Beğendim abi. O altı pasın içindeki paslaşmalarımız gerçekten çok iyiydi. Mertens'in çok formda olduğunu düşünüyorum. Güzeldi. Sadece biraz şeye şaşırdım. Maç sonu tabii o kadar takip etmemişsindir ama işte Osimhen taraftarların arasına girdi bizim.
Nasıl etmedim? Bence çok güzel bir sahneydi ya.
Ettin mi? Kale arkasında bilmiyorum. Bir anda böyle bizim o Futbolcuların kendini hemen kaptırdığı bir atmosfer var. Hakim Ziyech de oradan gelmişti hatta tribünden.
Evet.
Yani bir kiralık bir futbolcu. Hani bir şey gidecek diye izlemek çok kötü aslında.
Öyle ama daha uzun bir periyot var Galatasaray'ın önünde bu anlamda yani.
Evet ama çok faydalı olacak gerçekten.
İnşallah.
Salah'ı gördüm, ondan çok şey bekliyorum. Bence böyle çok kapı gibi, hani ne vereceği belli, şaşırtmayacak bir futbolcu olduğunu bekliyorum. Biraz takıma yükseldim. <laughs> Bakalım biraz yani biraz heveslendim.
<laughs>
Çünkü her ne olursa olsun işte başkandan şikayet ediyoruz, hocadan ediyoruz. Kaptanımızı başka bir takıma yolluyoruz ama 4'te 4 yapan da tek takımız.
Ya birazcık ben bu işi arsızlığa götürüyorum <laughs> Özgeciğim. Gerçekten Galatasaray taraftarı da arsız oldu kardeşim. Her sene şampiyonluğa alıştı çünkü Galatasaray takımı. Tabii beklentilerimiz bu sene daha farklı. Ligin daha farklı geçmesini planlıyoruz dostlar. En azından ben öyle planlıyorum. Galatasaray'ın bu iyi gidişinin bir anlamda durabileceğini de düşünüyorum ben. Özellikle derbi performansları çok etkili olacaktır. Bu maçtaki beklentin ne? Hepsini ayrı ayrı konuşacağız nasılsa.
1 ve 2.5 üste gittim. 5'te 5 yapacağını düşünüyorum Galatasaray'ın.
Hadi bakalım. Güzel, cesur bir tahmin. O zaman bir Young Boys Aston Villa maçına değinelim dostlar. Young Boys ligde hala galip gelemiyor. En son bir Galatasaray'ı yendi biliyorsunuz. Kupa performansını ayır. 3. ligden takımlarla dahi oynuyorlar. Hani o Maçkolik'te mesela yeşil yeşiller var Young Boys'ta. Sizi kandırmasın diye söylüyorum özellikle. Young Boys bu sene kötü bir takım. Hani Galatasaray'ı nasıl yendiler derseniz ya Şampiyonlar Ligi atmosferi başkadır. O takım o şekilde oynamıştır. Galatasaray'ı da birazcık da şansının da yardımıyla yenmiştir diyebiliriz en azından. Buradaki beklentimi sorarsanız Aston Villa çok kolay gol yiyor bu sene. Gördüğünüz yine 2'den 3'e çevirdiler, belki maçı comeback yaptılar ama rahat gol yediklerini görüyoruz bu sene Aston Villa'nın ki Emery takımlarından hiç beklemediğimiz bir performans aslında. Ama bu rahat gol yemelerini kullanalım istiyorum. Maçtaki beklentim 2-2 beraberlik Young Boys'un sahasında olduğu için. Deplasman 1.5 üstü, 2-1'ler, 3-1'ler, 3-2'ler, 2-2'ler hepsi bizim olsun dedik dostlar. Benim tercihim burada deplasman 1.5 üst, oranımız da 1.42. Özge.
Benim oranım da 1.40 abi. 2.5 üste gitti. Ben de 2 birlikte Aston Villa galibiyeti bekliyorum.
Hadi bakalım. Yani özellikle burada lig olduğunu da söyleyelim. Uzun bir maraton olacak dostlar. Bu anlamda bu beraberlikleri bu sene Şampiyonlar Ligi'nde bir ihtimal daha fazla görebiliriz. Devam ettik o zaman. Özge'ye pası attık hemen. Mallorca maçındayız Özge.
Evet abi, demin demiştim ya değişik oranlar açıyorlar diye. Ben bu maçta Mallorca'nın golünü çok olası görüyorum.
Evet.
Evinde gerçekten güzel mücadele eden bir takım ve Sociedad son 3 yılın en kötü sezonunu bence geçiriyor. Forvetsiz bir takım olduğunu düşünüyorum. Evet var ama hani orada 9 numara formasıyla gezinen biri var sadece.
Sörloth vardı bir ara. Gitti tabii.
Evet, o ilginç bir şekilde Atletico Madrid'e gitti. Ondan önce Villarreal'e gitmişti.
Evet.
Orada da çok bilmiyorum, bana göre çok Atletico Madrid'in standardına bir futbolcu değil en azından. Trabzon'daki haliyle direkt gitseydi o zaman okeydi.
Evet.
Ama Villa'dan sonra olmadı. Formda olmayan Real Madrid'de gol atamadılar. Birkaç tane böyle zorladı. 2 tane direkleri var. Ama bilmiyorum. Yani Sociedad bu sene benim geçen seneki Sevilla'm oldu. 1.43 oranım var abi. Evden gol bekliyorum. KG olacağını, maçın 2.5'a gideceğini, kornerin bol çıkacağını düşünüyorum. İrem bunları sıralayabilir. Gerçekten benim yok.
KG'nin oranı mı 1.43?
Ev sahibi Mallorca'nın gol atar oranı 1.43 ama iki takımı da çok, yani çok böyle iddialı konuşmuyorum.
Tamam.
Biraz korkuyorum ters olur diye ama gerçekten çözdüğüm iki takım olduğunu düşünüyorum. Maçta 8.5 korner bekliyorum. 2.5 üst bekliyorum.
Oo.
Evet.
Bekliyorum. Ama ana tercihim Mallorca'nın bir golü. Onu rahat izleriz. Hani aldığımız anda maç bizim için biter.
Allah Allah.
<laughs>
Garip garip hareketler.
Biraz şey oldu.
Aldığımız anda maç bizim için biter.
Biraz şey oldu değil mi? Sen genelde bir maça bir sürü seçenek verirsin.
Aynen.
Evet, bu da minicik böyle bir cüret ettiğim bir şey diyelim.
Estağfurullah. Kornerine katılıyorum, onu söylemiş olayım. Mesela bu maça ne alacağım deseydim ben de şöyle bir baktım tabii ki, sonuçta seninle konuşacağız. Böyle mal mal bakmayayım sana dedim.
<laughs> Estağfurullah.
8.5 üstü korner burada bence de denenebilir. Hatta bu maça 7.5 üstü korner de açabilirler diye düşünüyorum. Ben geçelim mi?
İnşallah. Geçelim abi.
Liverpool Milan. Milan tabii iç sahada, onu söyleyelim, yanlış anlaşılmasın bu kısmı. Buradaki beklentimde dostlar 2-2 skor, yine bir 2-2'ler hayır olsun demek lazım aslında ama.
Birini yakalayacağım.
Ay öyle mi oldu şimdi, ne skorları yakalıyor?
<laughs>
Yine hafta sonunda Newcastle maçında galiba 2-1 skorum var değil mi?
Abi inanılmaz, hemen koyalım görselini. 7.83 oranı getirdin Newcastle maçında.
Namımız yürüsün, koy bakalım, hadi bakalım.
Bir de ilk golü yedik. Gerçekten güzel şiir gibi. Senin verdiğin seçeneğe giden bir maç oldu.
Evet, onu da söylemiş olalım bu arada. WhatsApp grubumuzda ne yaptık derseniz o maçta dostlar. Mesela ilk golü Newcastle'dan bekliyordum ben. Sıradaki gol vermiştik. Ama ondan sonra 2-0-4 orandan aynı yüzdeyle Newcastle sıradaki gole gittik ve onu da kurtarmış olduk. Yani WhatsApp'ta verdiğimiz her şey gelmiyor. Onu söylemek için aslında bunu anlatıyorum. Ama performansımızda yattık o zaman bittik bırakalım bugün diye yapmıyoruz dostlar. Öyle günler yaşamadım mı ya, bugün duralım artık dediğimiz anlarda illaki oldu. Ama şunun altını özellikle çizmek istiyorum. WhatsApp grubumuzu açtığımızdan beri hiçbir ayın sonunda zarar etmedik. En büyük gururumuzdur diyebiliriz. İnşallah bu şekilde devam ederiz. Yine WhatsApp'la ilgili hani nelerdir neler yapıyorsunuz diye soranlar da videonun aslında pazartesi günde güzel bir kısımda böyle reklamımsı bir şey yaptık. Oradan da WhatsApp'ta neler yapılıyor, katılım şartları, ücret bilgisi, onu söylemedik Özge mesela, onu söyleyelim.
Söyleyelim abi, ben söyleyeyim hatta bu sefer.
Hadi söyle bakalım.
Abi mail adresimiz var. alternatiftahminler@gmail.com.
Evet.
Aynı isimli Instagram sayfamız var. Alternatif Tahminler. Yeni numaramızı bilmeyen eski üyelerimiz hafta sonu yazmışlardı oraya. Oradan Insta'dan da bize ulaşabilirler. Altta da hemen iki numaramız da var. Ayrıca bütün sosyal medya linklerimiz videonun altında sabitlenen ilk linkte. İlk sırada WhatsApp linkimiz var. Bastıkları anda hemen benimle iletişime geçebilirler.
Teşekkürler reklam için tekrar Özge Hanım.
Rica ederim.
Devam edelim o zaman. Sen ne almıştın Liverpool maçına?
2.5 üst aldım abi.
Dümdüz.
Evet, ben iki takımda gol atacağını düşünüyorum. Birinden 1.5 üst, hangisinden diyorsan onu seçemiyorum ama 2.5 üstüm var.
Peki. Bu arada benim ilk KG varım da bu olmuş oldu. Yani koca video böyle KG'lerle üstlerle sadece video çekmediğimizi her zaman biliyorsunuz dostlar. İlk KG varım da bu maçın 1.46'dan KG'si olsun diyelim. Gelelim skor maçımıza. Real Madrid Stuttgart. Bu maçın skorunu yorumlara yazabilirsiniz. Bilen 5 dostumuzu Katıl VIP Telegram grubumuzda tam bir ay boyunca misafir edeceğiz. Maça ne aldın dersen. Ana tercihim Halil Umut Meler yönetiyor Özgeciğim bu maçı. Dikkat etti mi bilmiyorum.
Hiç etmediğim seçeneğim o kadar sabit ki direkt gittim. Evet.
Aa, peki hadi senin seçeneğini duyalım.
Tamam abi, Real Madrid'i ligde beğenmiyorum. Sana da söylüyorum her zaman. Villarreal ve Barcelona arasında güzel bir şampiyonluk çekişmesi bekliyorum. Bakalım Villarreal direnirse oraya kadar.
Evet. O kadar.
Evet, çünkü Barcelona'nın ben bu sene şampiyon olacağını düşünüyorum. Çok güzel top oynuyorlar. 2-3 yıldır biraz sıkıcı bir takımdı. Ama şu anda gerçekten çok iyiler. Real Madrid'de bilmiyorum aslında çok iyi oyuncuları var. Arda'mız da var ama bir tutukluk var. İşte Bellingham yok. Bilmiyorum, bir şeyler eksik takımda.
Real Madrid'de bir şey olmaz. Yine bu sene Hala Madrid başlayacağız bence.
Evet bakalım.
Ama Barcelona şampiyon olacak diye düşünüyorum. Bunu hatırlatırım.
Zannetmiyorum. Peki.
Abi ikinci yarı golleri bulan bir takım. Gerçekten öyle ilk yarı başlasın hemen 2-3 gol atayım takımı değil bu sene. İşte Sociedad'a karşı, Betis'e karşı, Mallorca'ya karşı bulduğu ikişer golleri de ikinci yarı buldu. Ben Stuttgart'ın zaten biliyorsunuz sevdiğimiz iyi dirençli bir takım.
Severiz ya. 2 senedir çok beğeniyoruz. Yani geçen sene ve bu seneye de iyi başladığını söyleyebiliriz Stuttgart.
Evet, Real Madrid'i böyle bir oyun üstünlüğü kurmasına engel olmaya çalışacaktır bence. İkinci yarı daha çok gole gittim. Güvendiğim bir seçenek, 1.80 oranımız var.
Öyle anlatınca ben de ikinci yarıyı Real Madrid kazanır falan söyleyeceksin zannettim.
Yok, kazanıra gitmem.
Dümdüz yani ikinci yarı daha çok goldesin sadece.
Evet. Evet.
Okey, ben bu maça Halil Umut Meler demiştim zaten. Kart seçeneği açılırsa ki açılacaktır.
Kart.
Hatta yüksek ihtimalle oyuncu bahisleri de açılacaktır bu maçta. 3.5 üstü kart ana tercihimiz olacak. Açılmazsa eğer 4.5 kartı da risklidir ama varız demek lazım. Gollere gidelim derseniz de ben 2-0 Real Madrid galibiyeti bekliyorum. 2-3 gol goller seçeneğindeki tek tercihim olabilir ama ana tercihim kart bahsi olacak. Bu arada oyuncu bahisleri açılacak. Şampiyonlar Ligi'nde büyük ihtimalle açılacak. Oyuncu bahisleriyle dahi WhatsApp grubumuzda ayrı bir kupon yapacağız diyelim. Özgeciğim, ilave edeceğimiz bir şey var mı?
İlave edeceğimiz bir şey zaten belli. Hani bizim çağırmamıza gerek yok. Şampiyonlar Ligi var, üstüne hafta sonu var. Şahane La Liga maçları var. Gerçekten canlısında da iyi gidiyoruz.
Bir ay boyunca milli ara yok, onu da söylemiş olalım.
Evet, gerçekten çok hiç sevmiyorum milli arayı.
Biz de evet.
Yani kimse sevmiyor herhalde. Gelsinler abi, denesinler. Denemeye değer bir ücret. Kafalarında kalmasın. Zaten denemeye geldim deyip böyle ikinci ay ya yenileyeceğim çok sardı. Sadece sinerji grubumuzun sardığı insanlar var gerçekten.
Evet.
Ya şurada 20 dakika izleyip hani videomuzu bekleyen bir sürü insan var. Bizim neredeyse bütün özel hayatımızla WhatsApp'tayız. İşte gol gelince deliriyoruz.
Vallahi öyle ya.
Ses kaydı, sen bazen küfür ediyorsun.
Gece zaten diyorum ya diyorum gece saat kaça kadar burada durmuşum diyorum. Hanım en son beni boşayacak diyorum.
Evet.
<laughs>
Yani stresli bir iş. Golü beklemek zor, korneri beklemek zor ama biz orada bunu minimalize ediyoruz, eğleniyoruz. İşte sinerji grubumuzda kendimiz getirmeye çalışıyoruz.
Tabii.
Gelsinler, bir aileyiz, katılsınlar bu aileye. Hemen ilk girdikleri anda üyelerimizden bile hoş geldin falan böyle duyabilirler.
Tabii zaten onu da hani bilmeyenler için söyleyelim en azından. Bir sinerji grubu dediğimiz bir şey var. O grupta sadece muhabbet, gırgır, şamata yapıyoruz. Ben grupta yaklaşık günün 12-13 saatini geçiriyorum. Bayağı gülüyoruz, maçları yorumluyoruz, kuponları yorumluyoruz. İşte kuponu bozayım mı abi diyenler var, kupona cover almak isteyenler var. Onların hepsini de zaten özellikle birazcık da oradan konuşuyoruz ki bilmeyenler de bu format nedir diye çözsünler istiyoruz. Öyle bir şey de başka yerde bulamazsınız herhalde.
Numaralarımızı da tekrar alta koyup videomuzu bitirelim istersen.
Hadi bakalım, İddiada Kazananlar Kulübü ve Alternatif Tahminler ekibi adına bizi izlediğiniz için, bizlere kıymetli vaktinizi ayırdığınız için hepinize tek tek teşekkür ederiz dostlar. Sloganımız gelsin. Sloganımızın peşine düştük zaten. İddiada Kazananlar Kulübü kazandırmaya devam edecek.